Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda inşaatçı şeyini verdim. Gitti. Artık bir elmasım var. <laughs> Ama artık 3 tane inşaatçım var. <laughs> Bu videolara artık şey gelmezse, like gelmezse ve izlenme ve yorum, artık çekmeyeceğim. Tek başıma oynayacağım. Bu kadar güçlendim işte. Hemen şey yapalım. Çalıştırmaya başlayalım. Çalış. Çalış ulan, çalış. Hemen bunu verelim 3 saat. Bu kaç seviye olacak şimdi? Buna da yap. Artık ikisi de büyüyecek. Artı yeten belediye binası da var. Yeah, oralet. Çay ocağına gittim. Oraletim mujlu. <clears throat> Nerelere saldırabiliriz? Goblin yerlerine saldıralım. 1, 2, 2. Her bir tanesine iki tane yolluyorum, geçiyorum. Niye oraya yolluyor anlamadım. Oraya kilitlendi galiba anladığım kadarıyla. Hı, güzel. Nice to meet you. Bitti. GG kazandık artık. Yeah, oralet. <laughs> Ben de bayağı güçlendim bu arada ya. Devler mi dersin? Hava yollarına da geçersek. Üf üf. Başka kral yok artık. Hava yollarına da geçersek. Biraz sesim kısık, hastayım da. Artık videolar daha fazla gelecek. Ama lütfen bu videoları beğendiğinizi göstermenizi istiyorum. Abone olmanızı istiyorum. Clash of Clans'a devam edeyim. Yani benim para kazanmam açıldığında böyle daha büyük videolar çekmeyi düşünüyorum. Mesela 500 abone olduğumda, 4000 saati geçtiğimde yani ben çılgınlar gibi şey yapacağım. O kola mentos şeyini yapacağım. Oho, ben çılgınlar gibi yapacağım. 30 tane falan kola yapacağım. Çok fena olacak. Siz göreceksiniz. Altı evet, doğru ya.
Gönder gelsin işte. Dev niye gelmiyor? Geliyor. Allah Allah. Neyse birazdan gelir diye düşünüyorum. Ha, ben de diyorum niye olmuyor? 70 tane şeyim var. Fark etmemişim. Şimdi hayvanlarla orduya dayalalım hadi. Bu hayvanlar hayvandır. Yani seviyelerini yükselteceğim. Krallar falan getireceğim. İki tane falan yem göndereceğim oraya. Bomba patlasın diye orada. Bak ben biliyorum yani. Yem gönderiyorum ki biliyorum. Yine patlayacak. Bak hayvan gibi bomba getiriyor. Görüyor musunuz? Ha, şimdi her yer açıldı anladığım kadarıyla. Of ya, bugün çok kötü. Çok hastayım ya. Yataktan çekiyorum. Acaba kanalın ismini New Game New Game yapalım. Her gün yeni oyun. Kaç tane geldi? Bakayım. 6 tane şeyden. Geriye kalanını da fullleyelim.
6 tane sadece bundan. 40 tane de bundan. Direkt otomatik olarak gelsin. Okey, ben sizi bekletmeyeyim. Durduruyorum videoyu. Tamamdır, devam edelim. Neden bunun siyah olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Belki sadece benim ekranımda böyle gösteriyordur, bilmiyorum. Ha, artık hiçbir ganimet yapamıyorum. Ha, bayağı ilerlemişim, güzel. Bayağı bir yıldız da gelmiş. Alıştırmaya gireceğim de. 100.000 altın, 100.000'e şey elmas şey veriyor. Böyle bir şey olmasını istemiyorum. İstemiyorum. 13 tane dev istiyor. 11 tane bu. 2 tane de bu. Okey. 5'in o zaman şey lazım. İsmini unuttum. Biraz daha bu kışlaları, ordu kamplarını yükseltmek lazım. Yükseltirsem artı 5. Niye sürekli artı 5, artı 5, artı 5, artı 5 geliyor ki onu anlamadım. Tekrar artı 5. Saçmaymış. Neyse. Buraya geçelim. Hava kuvvet. Buradan 10.000, 14.000. Buradan iyi alırız bu arada. Rıza Baba. Bunları yem olarak gönderiyorum. Bu elemanları. Hani biraz daha yemlerimiz tutsun da. Okey, artık gerçekleri gönderebilirim. Böyle. Heh. Dalsınlar. Helal koçlarım. Of of of. Yıkıyorlar, geçiyorlar resmen ya. Kaç tane devim var ya. Uf. Ya vallahi benim taktik yok bu arada. 6 tane dev, 40 tane şey barbar. Mük oluyor böyle. Hiç kimse dayanamıyor. Eskiden herkese aynı yapıyordum ama okçuların çok güçsüz olduğunu anladım. Şimdi de şey yapacağım. 3. seviye yaptığımda barbarları yükselteceğim. Okçulara çok bir şey yapmayacağım. 4. seviye olduğumda da direkt bunlara. Yani kısacası kral barbarları da alayım ben. 7. seviye olduğumda.
Klas yapacağız. Kahramanlar nasıl? Nereden çıkacak ki şimdi? Çıka çıka çık çık çıka çıka çık çık. Şimdi ben anlamadım. Bunun için 5. lazım. Okay, bunun için bunun yenisi gelecek. Bunun yenisi. Bunu alamayacağız daha. Yok. Bunun yenisi 8. de. 5. 8'de alacağız biz. Bunun yenisini 5'te. Bunun yenisini. He. Bunun yenisi gelmiyor. Bunun ikisini 5. seviyede alacağız. Bunun ikisinden de gelmiyor. 5. seviye bu ne ya? Büyü fabrikası. Büyü fabrikası cephede savaşmakta ziyade sihirli silahlar üretme konusunda yetenekli olan tecrübeli büyücülerin evidir. Savaşın gidişatını lehine döndürmek için güç saldırıları büyüklerini kullan. Büyülerini kullan. Of ya. Çok halsizim. <sighs> Bunda ne değişiyor ki? Yani görünüşü hiç değişmiyor. Neyse, bugünkü videomuz o kadar olsun. Görüşürüz.